Evet, Karakaya'nın bu kültürel dokusu ile ilgili Karakaya, Burhaniye ve kardeşlerin kültürel dokusu, folklorik değerleri, bunlarla ilgili yaptığınız bu çalışmayı kitaplaştırmanız bizi çok mutlu etti. Görüş ve düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Tabii ki hocam. Benim bu çalışmam yıllar ötesine dayanıyor. Yani ortalama 10 yıldır bunun üzerinde çalışıyorum. Ben Karakaya'da doğdum. Çocukluğum Karakaya'da geçti ve köy hayatını çok iyi biliyorum. Çok kara saban sürdüm, anadut verdim, kanı getirdim, düven sürdüm, tığ savurdum. Bağda üzüm kaynattık, Alevçik'te günlerce yattığım oldu. Köy hayatını çok iyi biliyorum. Bana bunlar köy hayatı esin kaynağım oldu. Ben bunu gelecek nesillere atalarımız, büyüklerimiz nasıl yaşamışlar, neler yapmışlar, neler yemiş, neler içmiş, nasıl giyinmişler, neler konuşmuşlar, kelimelerine, sözlerine, atasözlerine, bunların hepsini kafamda yoğurdum ve bir taraftan yazmaya başladım. Neyse kısa keseyim. Bu kitap iki bölüm. Birincisi bu bölüm kültürel çehresiyle Karakaya dedik.
Evet.
Burada giyim, kuşam, düğünlerimiz, derneklerimiz, bayramlarımız, dini hayatımız, okul hayatımızdan tutun da diğer taraftan dediğim gibi edebiyat, güzel sanatlar, edebiyatın içinde tabii atasözleri, deyimler, Galatı meşhur kelimeler, aile sözlüğü ve 26 sayfa tutarında, uzunluğunda sözlük çalışması yaptım bu kitapta. Bunun devamı olan diğer kitapta ise köyümüzün coğrafi konumunu ele aldım. Toprak yapısı, bitki örtüsü, su kaynaklarımız, yani coğrafya ile ilgili ne varsa hepsi. Artı tarih bölümü var o kitapta. İnşallah o bölümde yazın Allah izin verirse bastırmayı düşünüyorum. Tarih köyümüzün gerçekten uzun bir geçmişi var. Ve o kitabın adı da Kadim Köyümüz Karakaya. Kadim kelimesini özellikle seçtim. Ben şimdi söylemeyeyim, kitap okununca köyümüzün Kaç bin yıl geriye gidiyor, o da sürpriz olsun. Diğer taraftan o kitapta köy hayatını ele aldım. Köy hayatı derken işte baharın hangi işler yapılır? Arpa ekilir, affedersiniz hayvanlar hamlanır. Sonra ekinler biter, orakla, tırpanla ekim biçilir. Ben de çok biçtim. Ellerime çok şeyler, dikenler, ayaklarıma, ellerime dikenler bata bata. Sonra kanıyla o saplar harmana gelirdi. Harmanda düven sürerdik, tığ savururduk ve nihayetinde tığ savurduktan sonra dene bir tarafa, saman bir tarafa. Sonbaharda, kısa kesiyorum, bağlar kaynatılırdı.
Evet.
Sonra kışın da işler az olduğu için köy odalar muhabbetleri yapılırdı. Bütün bunlara yer verdim. O kitabın aynı bunun gibi sonunda bir sözlük oluşturdum. O sözlükte köyümüzde kullanılan araç gereçlerin sözlüğünü çıkardım. Aşağı yukarı 700-800 kelimelik sözcüklük bir şey oldu. Sözlük oldu. Dediğim gibi benim tek bir amacım var. O da ben bu çalışmaları yaparken elimde hiçbir kaynak yoktu. Sadece Mehmet Gönen'in çıkarmış olduğu bir kitap var. Onun haricinde ne bir mektup, ne bir el kadar yazı, hiçbir şey. Bunun acısını, sızısını yüreğimde hala hissediyorum. Bizim gençlerimiz, bundan sonraki nesillerimiz bu acıyı, bu sızıyı çekmesinler diye bu kendi kültürümüzü somutlaştırıp gelecek kuşaklara, nesillerimize hediye ediyorum. Onların elinde en azından somut bir kaynak olsun. Tek amacım bu.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim hocam.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.